Herkese merhaba. Günlerdir Kırıkkale gündemini işgal eden Beşir Atalay Bey ve Kırıkkale Üniversitesi konusu hakkında net bilgiler vereceğim ama ondan önce şu e, dört tane açıklamayı yapmak istiyorum. Bir, birinci P K K açılımının iki bin dokuz iki bin on beş yılları arası koordinatörü Beşir Atalay Bey'dir. İki, şu anda ikinci P K K açılımının e, komisyonda yer alacak kişi ise yine M H P Kırıkkale Milletvekili Halil Öztürk Bey'dir. Üçüncüsü, emperyalizm insanları peçete gibi kullanıp atar. Önümüzdeki günlerde, aylarda çok farklı şeyler görüp yaşayacağız. E, bu çerçevede de e, kendisinin talebesi olan mevcut rektör Ersan Arslan'a bunun yaptırılması ise bir emperyalizm örneğidir diye düşünüyorum. Ve e, yine Halil Öztürk Bey'in e, komisyona seçilmesi bir altyazı olarak geçti. Gelecek tepkileri engellemek adına da bu ortaya çıkarılmıştır diye de düşünüyorum. İhtimal dahilinde doğrudur veya değildir. E, değerlendirme siz saygıdeğer kamuoyuna aittir. Dördüncü bilgi ise e, bu konuda en doğru yorum ve bilgileri veren kişi Tolga Ersan Bey'dir. Ona da teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Evet, bin dokuz yüz doksan bir yirmi Ekim seçimlerinde Doğru Yol Partisi yüz seksen bir yüz seksen iki milletvekili çıkararak iktidar oldu. Sosyal Demokrat Halkçı Parti e, Genel Başkanı Erdal İnönü ile Sayın Süleyman Demirel Bey koalisyon hükümeti kurdular. yüzde kırk sekiz buçuk temsiliyetle bu hükümet kuruldu. Meşru bir hükümettir. Çünkü yüzde kırk sekiz buçuk e, iktidar e, gücü ve oyu var. Evet, bu dönemde e, Kırıkkale'miz mebus sayısı üç, Çanakkale e, dört iken Çanakkale dört sıfır yaptı Doğru Yol Partisi. Kırıkkale'de üç sıfır yaptı malumunuz. E, o çerçevede de <clears throat> doksan iki yılında Kırıkkale Üniversitesi e, ek kanunla kuruldu. İlk önce on yedi üniversite kuruluyordu. Kırıkkale ve Doğru Yol Partisi e, Çanakkale'nin bu başarılarından dolayı e, bu sayı on dokuza çıkarıldı. Bu konunun şahidi ve bilgi sahibi olan bir kişi olarak Sayın Süleyman Demirel'in bin dokuz yüz doksan ikide açın bakın Arjantin gezisi vardır. Arjantin gezisinde e, Esenboğa Havalimanı'nda Sayın Süleyman Demirel Bey'e e, ek kanunu sunan kişi Sadık Avundukluoğlu'dur.
E, ve e, bu iki şehre ödül olarak Çanakkale'de de ilave edilip on dokuz üniversite kurulmuştur. Ancak rektörlük konusunda e, Abdurrahman abinin dahli çok yüksektir. Sebebi şu şekilde: Abdurrahman Ünlü Bey'in, e, e, BEŞİR ATALAY Bey, e, Sadık Avundukluoğlu Bey, bunlar hep okul arkadaşları. Ancak Abdurrahman Bey ile e, BEŞİR ATALAY Bey'in ortaokul arkadaşlıkları var. Ve bunların Abdurrahman Bey, BEŞİR ATALAY daha e, birkaç isim daha var. sekiz on kişilik bir kardeşlik grupları var. E, o grubun tüzüğüne göre de kim etkin bir yere gelirse diğer kardeşini sahiplenecek diye bir durumları var. Ee, ilk önce e, Abdurrahman abi e, Süleyman Demirel'in BEŞİR ATALAY Bey'i veto etmesine rağmen e, Abdurrahman abi e, ilk önce bölge vekili olarak Hacı Filiz Bey'e imzalatıyor. Daha sonra ise Sadık Bey'e getiriyor. Sadık Bey de gel Abdurrahman, e, bu sorunlu bir kişi e, milli görüşleri açısından e, <clears throat> diye açıklamada bulunuyor. Ama Abdurrahman abinin ısrarıyla üç vekili imzalayınca Süleyman Demirel de rektör olarak Sayın BEŞİR ATALAY Bey'i Kırıkkale Üniversitesi'ne atıyor. Şimdi BEŞİR ATALAY Bey'i değerlendirirken iki açıdan değerlendirmek lazım. <clears throat> Birincisi e, milli yönü. Milli yönden değerlendirdiğimizde iki bin dokuz iki bin on beş yılları arasında birinci P K K açılımının genel koordinatörüdür. Ve şu ifadelerin sahibidir. Ee, Ekmel Conger Bey'in e, videosunun altına e, e, Haziran e, iki bin on dört yılında e, Diyarbakır'daki e, konuşmasında bunlar ifade edilmiştir. Oraya da linkini gönderdim. Herkes izleyebilir o linki. Bir, Türk Devleti ile hesaplaştık. İki, P K K Kürtlerin temsilcisidir. Üç, Abdullah Öcalan'ın, sayın çıktı bir de şimdi, e, görüşlerini önemsiyoruz diyor. Bir Osmanlı atasözü der ki lisanı beyan aynıyla insan. Kişi neyi ifade ediyorsa kişi o kişidir. Yine değerlendirmeyi kamuoyuna bırakıyorum. İkinci değerlendirme noktası siyasi kimliği. Siyasi kimlik açısından BEŞİR ATALAY Bey, e, Turan Kıratlı Bey ve Vahit Erdem Bey zamanında, Yiğit Hakkı Yiğit'e, polis okulu, e, silah ihtisas organize sanayi ve keskin cezaevleri yapılmıştır. Ve e, ama bunları yapmak e, bir lütuf değildir. Bu bir gerektir. Ama şu açıdan baktığınızda şöyle bir eleştiri olabilir. E, yaptırım gücü o kadar yüksek olan Beşir Atalay Bey zamanında, yani şu Keskin'in yanına bir Keskin daha kurun, şu Kırıkkale'nin yanına bir Kırıkkale daha kurun e, diyebilecek güce sahipken bunlar yapıldı mı yapılmadı mı, gücü nispetinde, gücü oranında işler yaptılar mı yapmadılar mı, o da yine e, siz Kırıkkalelilerin değerlendirebileceği, e, canım Kırıkkalelilerin, canım Keskinlilerin e, değerlendirebileceği bir konudur. Ee, yine bir başka e, ifadede bulunmak istiyorum. O da şudur. Kırıkkale'de heykeli dikilmesi gereken iki kişi vardır. Biri rahmetli Mustafa Kemal Atatürk, e, Kırıkköy'ken Kırıkkale yapan makine kimyayı buraya getirmekle. İkincisi Süleyman Demirel Bey'dir. Bir rafineri hidrokroker tesisi olmadan rafineri olmaz. E, hidrokroker tesislerini açan e, Süleyman Demirel ve Doğru Yol Partisi iktidarıdır. Yine e, organize sanayi bölgesi yine Doğru Yol Partisi iktidarında gerçekleşmiştir. Yine e, Kırıkkale Üniversitesi Doğru Yol Partisi zamanında gerçekleşmiştir. E, bu çerçevede de e, Mustafa Kemal Atatürk ile Süleyman Demirel Bey'in e, Kırıkkale'mize e, hem de yüzer metre yüksekliğinde e, iki taraflı heykelinin dikilmesi gerektiğini düşünüyorum. E, beni izlediğiniz için hepinize en içten sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Değerlendirme e, Kırıkkale kamuoyumuzun olacaktır. Herkese selamlar, hoşça kalın.